BarAli T V izleyicileri, yepyeni bir Spor Toto Süper Lig son altı hafta tahmin ve yorumlama videosuna hepiniz hoş geldiniz. Merhaba Baran.
Merhaba Ali, ben de izleyicilerimize selamlarımı iletiyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, videomuza Beşiktaş'ın fikstürüyle hemen başlıyoruz ara vermeden. Evet, işte Beşiktaş'ın altı maçlık fikstürü önümüzde. Öncelikle ben tahmin ve yorum yapacağım. Sonra Baran tahmin ve yorumlarını yapacak. Başlıyorum. Beşiktaş yetmiş iki puanla ligin en üst sırasında bulunuyor. Arkasında altmış dokuz puanla Fenerbahçe ve üçüncü sırada da Fenerbahçe'nin arkasında da altmış altı puanla Galatasaray var. Beşiktaş bir tık üç puanlık avantajı var. Tabi bir maçlık avantaj. Bir maç kaybı Fenerbahçe'nin bir galibiyeti eşitler. Galatasaray en son Trabzonspor'la kendi sahasında aldığı puan kaybıyla bir tık daha şampiyonluk ümidinden uzaklaştı. Ama altı puan da önümüzdeki altı hafta için imkansız değil. Evet, Beşiktaş sırasıyla Kayserispor içeride, Rizespor deplasman, Hatayspor içeride, Galatasaray deplasman, Karagümrük içeride ve Göztepe deplasmanda oynayacak. Önümüzdeki listede Kayserispor'la Rizespor şu an küme düşmemek için biraz çaba gösterecekler. Hatayspor, Karagümrük, Göztepe ise orta sıralarda rahatlar, yani rahat maça çıkacaklar. Galatasaray'da şampiyonluk yolunda çok kritik bir maç olacak. Beşiktaş, Kayserispor ve Rizespor, Kayserispor Rizespor'a göre bir tık daha canını dişine takarak mücadele edecek. Ama ben Beşiktaş'ın bu iki maçtan da üç puan alacağını düşünüyorum. Hatayspor rahat gelecek Vodafone Park'a. Rahat oynayacaklar. Beşiktaş Hatay'da Hatay'a karşı Vodafone Park'ta da galip geleceğini düşünüyorum. En son Galatasaray'a geldiğinde ise çok çekişmeli bir maç olacak. Artık Galatasaray'ın o anki durumuna bağlı. Galatasaray o an hala çok büyük umutlar içindeyse Beşiktaş'a karşı çok aşırı savaşır ama eğer değilse çok da savaş direnç göstereceğini düşünmüyorum. İki farklı duruma göre ayrı puanlar verilir de ben yine Galatasaray Beşiktaş maçına bir puan veriyorum. Karagümrük ve Göztepe maçına da onlar iki takım da rahat olacağı için Beşiktaş bence burada kaybetse kaybetse Galatasaray o da iki puan kaybeder diyorum ve sana geçiyoruz Baran. Toplam bir dakika.
Yani sen son iki maçta da üç puan dedin Beşiktaş.
Evet, bir dakika, toplam on altı puan alır diye düşünüyorum önümüzdeki maçlarda ve seksen sekiz puanla tamamlar. Artık Fener'le Galatasaray'ın fikrine göre şampiyon mu tamamlar seksen sekiz yoksa ikinci mi üçüncü mü bilemiyoruz. Sıra sende Baran.
Evet, ben Beşiktaş'ta Kayserispor maçını kazanacağını düşünüyorum. Çünkü Kayserispor küme düşmemeye oynuyor ama çok yani güçlü bir takım değil. Beşiktaş'ın karşısına çok direneceğini zannetmiyorum. Rizespor karşılaşmasında Beşiktaş'a ben bir puan diyorum. Çünkü Rizespor formda, bildiğiniz gibi Galatasaray'ı da İstanbul'da dört üç yendi.
Evet.
Yani ben Rizespor'un bu maçtan bir puan çıkaracağını düşünüyorum. Hatay maçında Beşiktaş kazanır diyorum. Galatasaray derbisine ben de senin gibi bir puan diyorum. Karagümrük maçına üç puan diyorum. Göztepe maçına üç puan diyorum.
Evet.
Yani toplamda üç, dört, yedi, sekiz, on bir, on dört puan ben Beşiktaş'a verdim.
Bir maç farkımız var. Sen Rizespor.
Sadece Rize maçında kırdım.
Aynen, Rizespor maçında Beşiktaş berabere gelir. Tabi Rizespor defans yaparsa o Rizespor'un sahası çok da büyük bir saha değil. Beşiktaş'ın işi çok zorlaşır o zaman Rizespor defans yapması halinde. Ani ataklara da küçük olduğu için hızlı ataklara da çıkabilirler. Rizespor bir de formda takım, çok iyi rakip analizi yapıyorlar. Yeni gelen teknik direktörle beraber. Her şey olabilir yani Beşiktaş Kayserispor'a da Hatayspor'a da puan kaybedebilir. Sadece bir tahmin. Baran Beşiktaş seksen altı puanla tamamlar dedi. Ben seksen sekiz puan dedim ve Fenerbahçe'ye geçiyoruz.
Evet.
Fenerbahçe Fenerbahçe'de ben başlıyorum. Fenerbahçe şu an altmış dokuz puanla Beşiktaş'ın üç puan gerisinde. Galatasaray'ın da üç puan önünde. Fikstür sırasıyla Kasımpaşa içeride, Alanyaspor deplasman, Erzurumspor içeride, Ankaragücü deplasman, Sivasspor içeride, Kayserispor deplasman ve yorumuma başlıyorum. Fenerbahçe kendi sahasında Kasımpaşa'yı yener. Alanya deplasmanı zorlu geçer. Ama Fenerbahçe Alanyaspor'u da yener diyorum. Erzurum içeride. Erzurumspor küme düşmemeye oynayacak. Varını yoğunu verecek ama burada yine Fenerbahçe galip gelir diye düşünüyorum. Ankaragücü deplasmanda Fenerbahçe'nin sıfır yani hiç puan alamayacağını düşünüyorum. Sivasspor içeride ise iki puan kaybedecek, yani beraberlikle bitecek. Kayserispor maçına da artık hayallerini bırakmış bir şekilde galibiyet alarak gelirler. Dönerler Kayseri'den. Kaç puan oldu? dokuz,
Yani on üç puan.
on üç puan. Evet, yani Fenerbahçe seksen iki puanla tamamlar dedim. Beşiktaş'ın altı puan gerisinde tamamlar diye düşündüm. Tabii Ankaragücü iyi oynuyor. Bir de Ankara'da olacağını düşündüğüm için orada Fenerbahçe'den üç puan kırdım. Sıra sende. Senin yorumunu merak ediyorum. Bir Fenerbahçeli olarak yorum yapacaksın. Az önce Beşiktaşlı olarak yorum yaptım. Sıra sende.
Evet, ben Kasımpaşa maçına pazar günü herhalde. Yani Kasımpaşa düşmemeye oynuyor. Başakşehir'le oynayacaklar. Yani onların da işi riskli ve iyi bir takımlar. Sonuçta Beşiktaş'ta yendiler. Ama ben bu maçta Fenerbahçe'nin üç puanı alacağını düşünüyorum. Alanyaspor maçında ilk yarı olduğunda ben çok telaşlanmışım. Çünkü Alanyaspor o zaman iyiydi. Ama şu an eski formundan uzak. Çok çok iyi oynamıyorlar.
Bir de rahatlık var takımın üstünde.
Ben o yüzden bu maça da aynen üç puan diyorum. Erzurumspor maçına yine senle aynı fikirdeyim. üç puan diyorum. Ankaragücü maçına gelirsek. Şimdi Ankaragücü maçında Fenerbahçe zorlanır. Neden? Çünkü Ankaragücü de yani düşmeye yakın. Yani son maçlarda kazandılar, formdalar ama onlar da kümeden uzaklaşmaya oynuyorlar. Ama ben bu maçta da Fenerbahçe'nin eksiği olmazsa kazanacağını düşünüyorum. Tabii şu an Altay yok. O büyük bir eksik ama onun dışında da önemli bir eksiği olmazsa yeneceğini düşünüyorum. Sivas maçına ben bir puan diyorum. Kayseri maçına da üç puan diyorum. Yani üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on altı puan ben Fenerbahçe'ye verdim.
Yani Fenerbahçe seksen beş puanla tamamlar diyorsun. Ben az önce sen konuşurken düşündüm de Beşiktaş sadece Galatasaray'la beraber kalır dedim. O durumda zaten Beşiktaş matematiksel olarak şampiyon ilan ediyordu bana göre. Sen de Beşiktaş seksen altı puan alır demiştin değil mi?
Aynen.
O zaman Beşiktaş senin tahmine de göre Fenerbahçe'nin bir puan önünde tamamlıyor. Benim tahmine göre zaten Galatasaray'la Fenerbahçe maçlarına bakmadan şampiyondu benim tahminime göre. Sen de Beşiktaş'ı bir puan farkla şampiyon olur diye düşünüyorsun. Ve Galatasaray'a geçiyoruz. Galatasaray. Yine ben başlayacağım yorum yapmaya. Önce Galatasaray'ın fikstürünü söyleyelim. Sırasıyla Antalyaspor deplasmanı, Konyaspor içeride, Gençler Birliği deplasman, Beşiktaş içeride, Denizlispor deplasman, Malatya içeride. Evet, başlıyorum hemen. Antalyaspor deplasmanı. Galatasaray'ın Antalyaspor deplasmanında bir puan alacağını düşünüyorum. Konyaspor'u içeride yener. Gençler bir deplasmandan mağlup ayrılır. Beşiktaş'a karşı mağlup ayrılır. Denizli'yi yener, Malatya'yı yener.
Bir ay. Dur şimdi. Sen şimdi Galatasaray maçına Beşiktaş'ta bir puan demişsin.
Evet. Ha, özür dilerim. Beraberlik diyelim.
Şimdi o zaman bir puan oluyor.
Kendimle çeliştim, özür dilerim. Bir puan diyelim.
Denizli maçı
Galatasaray ondan sonraki Denizli ve Malatya maçtan kazanır diyorum.
yani Galatasaray sende dört, beş, sekiz, on bir puan topladı.
Evet, on bir puan yetmiş yedi puanla ligi herhalde üçüncü tamamlar Trabzonspor ani bir çıkış yapmazsa. Evet.
Ee, ben de Galatasaray Antalya deplasmanından sıfır diyorum. Çünkü Antalyaspor iyi kapanıyor ve hızlı çıkan bir takım. O yüzden ben sıfır dedim. Galatasaray Konya'yı yener. Gençler Birliği'ne iki puan bırakır. Beşiktaş'la zaten ben de beraber demiştim. Denizli'yi de yener, Malatya'yı da yener. Yani üç, altı, yedi, sekiz. Ben de on bir puan verdim. Sen de aynı fikirdeyim.
Sen de on bir. Evet.
Yani sıralamalara göre, verdiğimiz puanlara göre, ben göre Beşiktaş seksen sekiz puan,
Evet.
Fenerbahçe toplam seksen iki puan, Galatasaray yetmiş yedi puan.
seksen iki, evet. Evet, benim tahminlerime göre Beşiktaş Fenerbahçe'nin altı puan, Galatasaray'ın ise Galatasaray'ın ise on bir puan önünde tamamlıyor.
on bir puan.
Beşiktaş seksen sekizdi, Galatasaray yetmiş yedi idi değil mi bana göre?
Evet.
Ha, evet, on bir puan önde tamamlıyor.
Bana göre de Beşiktaş seksen altı puan, Fenerbahçe seksen beş puan, Galatasaray yetmiş yedi puan. Yani sana göre Beşiktaş rakiplerine fark atıp, yani belirli bir fark atıp şampiyon olacak. Bana göre de Fenerbahçe yani en yakın rakibine de bir puan. Bakalım yediden şampiyonluk yarışı nefes kesiyor.
Evet.
Çok heyecanlı bir yarış var. Bakalım ne olacak.
Evet, ligin boyu çok kısaldı. Belki futbol, Türkiye futbolunda böyle üç takımın da aynı anda aşırı rekabetini çok görülmemiştir. Hatta bir ara üç takım da aynı puanlaydı. Sonra işte düşüşler çıkışlar oldu ve Beşiktaş şu an lider.
Aynen.
altı hafta kaldı. Çok kritik bir altı hafta. Hafta içi maçları da oynanacak. Şampiyon büyük ihtimalle Mayıs'ın ortaları gibi belli olur. Bizim tahminlerimiz de bakalım. Doğru tahmin, ikimizin de tahmini aynı. Belki puanlar aynı değil de ikimiz de Beşiktaş şampiyon olur, Fenerbahçe ikinci olur, Galatasaray da üçüncü olur diye düşündük. Bakalım tahminlerimiz.
Yani şimdi benim düşüncem Beşiktaş lider. Yani Fenerbahçe ile Galatasaray'a baktığımızda Beşiktaş'a nazaran Fenerbahçe ve Galatasaray'da cidden çok taraftarlarını üzen puan kayıpları oldu. Nasıl? Fenerbahçe Kadıköy'deki puan kayıplarını zaten söylememe gerek yok.
Evet.
Galatasaray'da Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin yaptığı hafta gitti. Rizespor'a dört üç yenildi. Ondan sonra Hatayspor'a üç sıfır yenildi. Yani bunlar çok gereksiz puan kayıpları. Yani Beşiktaş'a baktığımızda Ankara Gücü maçını söyleyebiliriz ve Kasımpaşa maçı. Ondan başka var mı?
Yani Sivasspor maçında zaten teknik direktör Sergen Yalçın da olası bir puan kaybını bekliyorduk dedi.
Bence yok.
Yani Sivas deplasmanı zor, cidden zor bir deplasman.
Sivas beraberliği normalde çok üzmemesi lazımken Ankaragücü beraberliği bir tık üzdü. Belki Ankaragücü'nü yenip Sivas'a gelseydik o kadar da aşırı üzülmezdik de iki sıfırdan iki ikiye maç verme olmadı. Tabi böyle Beşiktaş'ın puan kayıpları ligi daha da heyecanlandırıyor. Fenerbahçe bu hafta bay geçti ve bundan sonra hiçbir takım bay geçmeyecek.
Artık eşit sayıda maç var.
Evet. Çok evet.
İnşallah hak edenin kazanacağı güzel bir son olur.
İnşallah tahminlerimiz de doğru olur diyorum ben kendi adıma.
Bakalım. İnşallah. Ya benim gönlümden tabii ki de tuttuğum takım Fenerbahçe'nin olması geçiyor. Ama bakalım ne olacak. Tabii bundan sonra son iki hafta kala mesela Beşiktaş'ta önemli bir sakatlık olabilir.
Evet.
Allah korusun sakatlık hiç kimsenin başına gelmesin. Fenerbahçe'de Altay yani el bileği kırıldı. Daha böyle mesela Attila Szalai sakatlanabilir, Allah korusun. Yani hiç belli olmaz. Beşiktaş'ta da bu maç Aboubakar yok mesela.
Evet.
Yani takımların o haftaki eksiği bile bir puandan edebilir. Bir puan bile çok değerli. Eğer Beşiktaş Sivas maçında kaybetseydi şu an Fenerbahçe ile arasında bir maç olacaktı. Şu an iki maç var. Niye?
Evet.
Çünkü Beşiktaş yenilse, Fenerbahçe yense bile yine ikili averajdan Beşiktaş'ın şansı var.
Evet.
Ama bir puan bile çok kıymetli.
Evet. Bugünkü şampiyonluk yolunda yorumlama ve tahmin videosunun sonuna geldik. Eğer güzel like'lar ve güzel görüntüleme alırsak video Süper Lig'in düşme hattı içinde aynı video çek, aynı tarz video çekmeyi düşünüyoruz. Sizden ricamız bol bol like. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.